Merhabalar sevgili arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün süt kesiğinden çökelik ve tereyağı yapacağız. Öncelikle sütleri derince bir kaba alıp sıcak bir yerde üç ile beş gün arasında kesilmesini bekleyelim. Sıcak günlerde iki günde de kesilir. Bu şekilde yoğurt gibi olsun. Bana süt köyden sık sık geldiği için ben yayıkta yapıyorum. Sizler mikserde ya da el blenderında yapabilirsiniz. Kesik sütlerin yeşil sularını süzüp yaya alalım ya da miksere üzerine buzlu su ilave edelim ve yağ üzerine toplanana kadar çalıştırmaya devam edelim. Ortalama sekiz ile dakika arasında yağ toplanıyor. Ben altmış kilo süt ile yaptım. Kayınvalidem gönderiyor. Yağı aldıktan sonra kalan kısmı tencerelere alalım ve pişirelim. Ocakta bu şekli alınca ocağı kapatalım, çok kaynatmayalım. Biraz soğutup ve bir bez yardımıyla süzelim. Çökelik soğuyana kadar ben de yağ yıkadım. Yağı yıkarken soğuk su kullanıyoruz. Çökeliği süzüp üzerine ağırlık koyalım.
Bir gece boyunca süzülsün. Çökeleğimiz hazır. Tuzlayıp kullanabiliriz. Aşırı lezzetli oluyor. Kaşar peynir gibi uzuyor. Hamur işlerinin içine ve sabah kahvaltılarında çok lezzetli oluyor. Bakın tereyağı da kavurduk. Sabah kahvaltılarımızın vazgeçilmezidir. Mutlaka demeyin, favoriniz olacaktır.